Evet, bu derste Desmos adlı sitede sinüs x üzerine ve kosinüs x üzerine biraz konuşacağız. Şöyle yapalım hemen. Bir sinüs x grafiği çizelim. Bunun daha önceden nasıl çizildiğini biliyoruz. Şimdi burada şunu ilk başta anlamamız lazım. Bunun periyodu nedir? Periyot çizersek şöyle yapalım. Şuradan bu şekil başlıyor. Şöyle geliyor aşağıya doğru. Geldi, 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 geldi ve şurada bitti. Bundan sonra şekil artık kendini tekrar etmeye başlıyor. Yani ne oluyor? Şurası da aynı şekil tekrar başlıyor. Burada bitiyor. Kırmızı şekil ve mavi şekil. Dolayısıyla ne oldu? İki tane periyodu çizdim. Bu grafik kendini tekrar etmeye başladığında bunların her biri bir periyot. Yani şurası birinci periyot, burası ikinci periyot. Şimdi bunu anladık. Peki bu periyot ne kadar? Ona da bakalım. Şuradaki noktaya gelirsek 2pi. Zaten bunu biliyoruz. Birim çemberden biliyoruz bunu. Şöyle yaparsak bir dakika. Tekrar yazarsam buraya. Birim çemberden ne biliyoruz? Sıfırdan başlıyor bu. Geliyor buraya kadar. 2pi de bitmiş oluyor. Yani sinüsün ve kosinüsün periyodunun 2pi olduğunu biliyoruz. Bu bilgi var bizde. Peki şimdi şöyle bir şey yapalım. Burayı silelim öncelikle bunları. Kafamızı karıştırmasın. Sildik. Şimdi mesela bu sinüs x yerine yeni bir şey ekleyeyim buraya. Mesela ne ekleyeyim? Bu sinüs x'i 2 ile çarpayım. Şimdi ne oldu? Burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Yani bunun periyodu değişti mi? Yani periyodu neresiydi? Birinci periyodu burada bitiyordu. Hayır, değişmedi. Yine bu mor ile gösterilen 2 sinüs x, 2 sinüs x bu arada şu. Değişmedi. Peki belki bu bir tesadüftür. Bir tane daha ekleyelim. Yani 5x diyelim mesela. 5 sinüs x. Yine aynı sonuç. İlginç değil mi burası? Yani 5 sinüs x'in grafiği bu. O da burada bitiyor. Yani şu noktada bitiyor ilk periyot. Demek ki bunların hepsinin periyodu bu 2pi. Bunun periyodu 2pi. Bunun da periyodu 2pi. Hiçbir şey değişmiyor. Bu şu anda deneyerek bulduğumuz bir şey. Size de aynı şeyi yapmanızı öneriyorum. Bu desmos.com'a girin. Benim yapmamla yetinmeyin. Siz de yapın. Değiştirmeye çalışın. Sinüsün başına değişik katsayılar koyarak değişmediğini göreceksiniz. İlk başta buna kendinizin ikna olması gerekiyor. Benim yapmam elbette bir şey ama sizin kendiniz yapması, kendinizin yapması, kendinizin denemesi çok daha önemli.
Peki o zaman ne demiş olduk? Buradan ne öğrendik? Sinüsün başına, yani sinüsü neyle çarparsak çarpalım. Ancak bu dalgaların, buna sinüs dalgası da denir, yüksekliğini değiştirebiliyoruz. Yani şuradan şuraya kadar olan yükseklik, değil mi? Buna dalgaların genliği de deniyor. Düzgün çizemedim. Şöyle düzgün yükseklik olduğunu kabul edin. Buna genlik de denebilir. Ya da daha düz bir tabirle dalgaların yüksekliğini değiştirdik ama periyodunu değiştiremedik. Sinüsü çarptığımız durumda. Bir sonraki videoda kosinüsü inceleriz.